Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hikaye konusunu işleyeceğiz. Türk Edebiyatı'nda hikayenin gelişimi hakkında konuşacağız. Hikaye nedir? Hikayenin yapı unsurları, hikayenin planı, hikaye türleri hakkında konuşacağız. Biliyoruz ki 9. sınıfta önemli bir konudur. Sınavda muhakkak soru ve sorular çıkacaktır. Hepinize şimdiden başarılar dilerim. Hocam hikaye nedir öncelikle? Hikaye, gerçek veya tasarlanmış olayların okuyucuya haz verecek şekilde anlatıldığı kısa edebi yazılara biz ne diyoruz? Hikaye, diğer adıyla öykü diyoruz. Yazar kurmaca bir metni olan hikayede kişi, kavram, nesne gibi unsurları hayal dünyasında yeniden kurgulayarak metne aktarır. Özellikleri neler hocam? Yaşanmış ya da yaşanılabilen olaylar hikayenin konusu oluşturur. Her hikayede belli bir olay ya da durum, olayın geçtiği mekan, olayın gerçekleştiği zaman dilimi ve olayı yaşayan kişiler, karakterler bulunur. Hikayelerde genellikle bir ana olay vardır. Hikayelerde ayrıntılara yer verilmez. Ayrıntılara yer verince ne oluyordu? Roman türü oluyordu değil mi hocam? Hikayenin kahramanları bir ya da birkaç kişiden meydana gelir ve bu kahramanların kişilik özellikleri derinlemesine anlatılmaz. Çünkü kısa yazılar olduğu için romanda daha derinlemesine anlatabilirler. Hayat serüvenlerinin tamamı yerine kısa bir bölümü anlatılır. Hikayenin dilinde genellikle edebi dil özellikleri ağır basar. Olayları aktarmak için öyküleyici anlatımdan yararlanılır. Kişileri ve olayın geçtiği mekanı zihinde canlandırabilmek için betimleyici anlatımdan yararlanır. Hikayede tema, konu ve çatışma gibi temel kavramlar. Hocam tema kısacası tema soyut kavram. Mesela aşk gibi, arkadaşlık gibi, dostluk gibi bir metindeki en soyut kavram neyse biz ona tema diyoruz. Bir metindeki temel duygu ve düşüncedir. Temayı ifade eden kavramlar soyut ve geneldir. Tema hikayenin konusunu, yer ve zaman özelliklerini, kişi kadrosunu, dil ve anlatım özelliklerini, hikayedeki çatışmaları, olayları etrafında toplayan atmosfer olarak görülebilir. Örneğin sevgi, aşk, erdem, yalnızlık, dostluk gibi. Konu ise temanın somutlaşmış halidir hocam. Metinde ele alınan ve üzerinde durulan düşünce, durum veya sorundur. Temanın sınırlandırılıp somutlaştırılmasıyla konu oluşur. Konu genel olan temanın özele indirgemesidir hocam. Örneğin Türkiye'de aile bağları, erdemli bir yaşamın insana kazandırdıkları, mutlu bir gelecek hayalinin hüsrana uğraması ve benzeri. Çatışma iki farklı karakterin bir araya gelmesi. Değişik, zıt, karşıt fikirlere ve özelliklere sahip olmaktan ve hayat tarzından kaynaklanan anlaşmazlık durumlarıdır. Hikayelerde yazar tarafından kurgulanan metinlerde baş kahraman sorunlar yaşayacak, bu sorunlar çatışmalara neden olacak ve bu çatışmalar olayların gelişimini sağlayacaktır. Örneğin hayal gerçek, aga köylü, iyi kötü, bilgelik cehalet, tutumluluk savurganlık çatışması gibi.
Türk Edebiyatında hikaye. Hocam bizim edebiyatımızı dönemlere ayırdığımız zaman İslamiyet'ten öncesi, İslamiyet etkisi ve Batı etkisi diye genel anlamda kısa olarak üçe ayırabiliriz. İslamiyet öncesinde yazı olmadığı için konuşma vardır. Daha çok sözlü ürünler meydana gelmiştir. Koşuk, saf, sagu adında ölüm töreni, yük adı verilen ölüm törenlerinde ne oluyordu? Şiirler söyleniyordu, destanlar vardı hocam. Türkler, bizler İslamiyet'i tanıdıktan sonra Talas Savaşı'yla beraber ne yaptık? Güzel eserler ortaya koymaya başladık hocam. Daha sonra hocam divan edebiyatı, halk edebiyatı eşittir. Biz buna ne diyeceğiz? Şiir diyeceğiz. Bizler batıda gelişen hikaye, roman, tiyatro, gezi yazısı gibi akımları biz Tanzimat dönemiyle beraber edebiyatımıza kazandırıyoruz gençler. Türk edebiyatında modern hikaye alanında ilk denemeler Osmanlı Devleti'nin batıya yönelmesinin sonucu 19. yüzyılın ikinci yarısında başlar. İlk telif hikayeler Ahmet Mithat Efendi, yazı makinesi olarak biliniyor, tarafından kaleme alınır. Ahmet Mithat Efendi hikayelerini Letaif-i Rivayet ve Kıssadan Hisse adlı eserlerinde toplar. Hocam Letaif-i Rivayet kapsamlı bir kitap. Daha çok ansiklopedi tarzı olduğu için modern anlamda ilk hikaye kitabı kabul edilmiyor. Modern anlamda ilk hikaye kitabı ise Sami Paşazade Sezai'nin batılı tarzda ilk hikayesi yazar ve bunları Küçük Şiirler adlı eserinden bir araya getirir. En olgun eserini ise Servet-i Fünun döneminde Halit Ziya Uşaklıgil veriyordu arkadaşlar. Milli Edebiyat döneminde ise Anadolu, Türk tarihi, yanlış batılaşma gibi konular işlenir. Bunlar Ömer Seyfettin, Refik Halit Kara, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar dönemin öykü yazarlarındandır. Cumhuriyet'in ilanıyla toplum ve kültür hayatında hızlı bir değişim süreci başlar. Bu değişim hikaye, romana, tiyatro, diğer edebi türlere de etkiler hocam. Cumhuriyet'in ilk yıllarında hikayelerde Kurtuluş Savaşı, Cumhuriyet'ten başlayan siyasi ve sosyal değişim, Anadolu coğrafyası ve insanı gibi konular işlenir. Kimler var hocam buralarda? Sabahattin Ali var, Kenan Hulusi Koray var, Memduh Şevket, Sait Faik Abasıyanık dönemin ünlü hikaye yazarlarıdır. Hocam hikayenin yapı unsurları. Bir olay örgüsü, şahıs kadrosu, zaman, mekan. Biz şimdi derste de görmüştük. Öğretmeniniz de size yaptırmıştı. Hikaye haritası oluştururken hocam önce hikayenin başlığını yazıyoruz. Daha sonra hikayenin yapı unsurlarını kullanıyoruz. Hocam öncelikle şahıs kadrosunu, varsa zaman, varsa mekan, varsa olay örgüsünü ne yapıyoruz? Sıralıyoruz bu şekilde değil mi hocam?
Olay örgüsü, olaylar günlük yaşamda yaşanılabilecek nitelikte gerçek durumlardır. Kurmaca bir metin olan hikaye türünde kurgusal olaylara yer alır. Bu olaylar belirli bir düzen içinde sıralanır, bir kronolojik sıra vardır ve bu sıralanış hikayenin olay örgüsünü meydana getirir. Şahıs kadrosu ise şahıs kadrosunu oluşturan karakter ya da karakterler hikayenin yapı unsurlarındadır. Hikayedeki olayların merkezinde bulunan kişi hikayenin baş karakteridir. Olayların gelişmesinde etkili olan kişi ya da kişilere yardımcı karakter adı verilir. Zaman, olaylar belli zaman diliminde an, saat, gün, ay, yıl, mevsim ve benzeri gibi yaşanır. Zaman olaylar üzerinde doğrudan etkilidir. Hikayenin konusuna ve yapısına göre zaman uzayıp kısalabilir. Mekan ise olayın geçtiği yerdir. Yazar olayların geçeceği mekanı gerçek dünyadan ev, iş yeri, tren, sokak ve benzeri alabileceği gibi kurmaca bir mekan da alabilir. Mekanın olaylar ve karakterlerle doğrudan ilişkisi vardır, unutmuyoruz. Hocam şimdi bizim bir hikaye yazıyoruz. Bir hikaye yazarız. Öncelikle hikayenin yapı unsurlarından olay örgüsü, zaman, mekan, şahıs kadrosunu belirledik. Ve bunun için gençler şimdi bir anlatıcı ve bakış açısı lazım değil mi? Hikayede yazar anlatma görevini bir anlatıcıya verir. Ve bu yazarın kendisi değildir, bir kurmacadır gençler. Bu anlatıcı olay ve durumları okura aktarır. Anlatıcı da tıpkı kişiler, zaman veya mekan gibi yazar tarafından kurgulanmış bir hikaye unsurudur. Olayların veya durumların anlatıcı tarafından ifade edilişi bakış açısını oluşturur. İki tane anlatıcımız var. Bir, birinci kişi, iki, üçüncü kişi. Benli anlatım, oğlu anlatım diye. Bakış açısı ise hakim, ilahi, kahraman bakış açısı, gözlemci ve müşahit diğer adıyla bakış açısı. Hikayelerde yazarların kullandığı bakış açıları üç ana başlık altında toplanır. Hakim, ilahi, tanrısal bakış açısı. Diğer adlarını biliyoruz. Bazen test kitaplarında, ÖSYM kaynaklarında hakim değil de tanrısal bakış açısı sorulabiliyor gençler. Hakim bakış açısında anlatıcı olay ve kişilerle ilgili her şeyi görür ve bilir. Kişilerin geçmişlerini, geleceklerini, ruh hallerini bildiği gibi olayların akışından ve geçmişinden de haberdardır. Bilmediği hiçbir şey yoktur. Olay ve durumları üçüncü kişi anlatımına aktarır. Hocam şimdi hakim diyoruz. Hakim olaya hakim olana diyoruz değil mi? İlahi, tanrısal dediğimiz zaman bizim düşüncelerimizi yürürken, konuşurken, bakarken düşüncelerimizi Allah tarafından tevhid inancı ne yapıyoruz gençler? Bilir değil mi? Bu da buradan geliyor. Karakterin her şeyini bilir. Küçük Hasan hiçbir şey düşünmeden ilerliyordu. Ne evde kendisini dönmesini bekleyen iki küçük kardeşi ne de 4 saat uzaktaki nahiye merkezindeki hizmetçilik yapan anası bu anda aklında değildi. Ayranını satıp satamayacağını da düşünmüyordu. Kafasında yalnız bir şey vardı. Bu yolu tekrar yürümek, geri dönmek mecburiyeti.
Örnekte de görüldüğü gibi Küçük Hasan'ın kafasının içerisinde, düşüncenin içerisinde bize ne yapıyor? Yansıtıyor yazar. Gözlemci müşahit bakış açısı, anlatıcı olay ve durumlara sınırlı bakma iznine sahiptir. Olayların ve durumların tanığı konumundadır. Bu bakış açısında anlatıcı olayları ve durumları tarafsız bir şekilde aktarır. Kişilerin aklından geçenleri, hissettiklerini, olayların geçmişini ve geleceğini bilemez. Olay veya durumları genellikle üçüncü kişi anlatımla aktarır. Örneğe bakalım. Adam akıllı akşam olmuştu. Yol amelesi çadırlarına dönerek ateş yakmaya başlamışlardı. Bizim kamyon şosenin bir kenarında muazzam bir hayvan ölüsü gibi hareketsiz duruyordu. Şoför ve muavini üstleri yağ ve toprak içinde, yüzlerine siyah terler damlayarak bir kenara oturup uzunca bir dinleme yapıyordu. Hocam burada şoför ve muavinin iç dünyasına yolculuk yapıldı mı? Hayır. Sadece gördüklerini nesnel bir anlatımla ne yapıyor yazar? Anlatıcı bize anlatıyor. Kahraman anlatıcı bakış açısında ise yazar olayları ve durumları aktarma görevini olayların içinde yer alan bir kişiye verir. Herhangi bir karaktere verir. Bu anlatıcı hikayedeki ayrıntıları kendi bakış açısında görür. Olaylar ve durumlar hakkındaki bilgisi yaşadığı ve gözlemleyebildiği kadardır. Yani derine inemez, sezemez, çözemez. Olay veya durumları birinci kişi anlatımıyla aktarır. Bu caddede ne kadar çok fotoğrafçı toplanmış. Şimdiye kadar kaç tanesinin önünde resimle seyre daldım. Şu gelin, demin gördüğüm kocalı kadın değil mi? Şu pembe yüzlü, çift örgülü saç küçük çocuk. Daha demin sıçrayarak yanımdan geçen kız değil mi? Genç kız değil mi? Evet hocam, hikaye türlerimiz var. İki tane hikaye türümüz var. Olay hikayesi, durum hikayesi. Bazı sanatçılarımız var dünya edebiyatından, Türk edebiyatında da yansıması olmuştur. Klasik veya Maupassant tarzı hikaye olarak da bilinir. Neden hocam? Fransız yazarımız Guy de Maupassant tarafından çıkarıldığı için, öncüsü olduğu için Maupassant tarzı olarak da bilinir. Bir olay üzerinde kurgulanır. Bu hikaye türünde olay örgüsü, kişi, mekan, zaman unsurlarına önem verilir. Merak öğesi daima ön plandadır. Çözüm bölümünde merak duygusu giderilir. Dünya edebiyatında ilk örneklerini Fransız yazar Guy de Maupassant vermiştir. Türk edebiyatında ise aklımıza ilk gelecek kişi Ömer Seyfettin olması lazım. Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin bu hikaye türünün önemli temsilcileri. Durum hikayesi ise tam tersi. Burada önemli olan Rus yazarımız Anton Çehov'u ve Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal isimlerini unutmuyoruz gençler. Kesit hikayesi veya Çehov tarzı hikaye olarak da bilinir. Hayatın bir anını kesiti üzerinde kurgulanır. Genellikle okuyucu bunu okurken sıkılır. Olay hikayesini okurken merak duygusu düğüm bölümünde ön planda olduğu için gençler biz ne yaparız? Daha severek okuruz. Durum hikayesinde biraz daha sıkılmaya başlarız. Sayfa sayısı gitgide ağırlaşmaya başlar.
Ruhsal çözümleme, izlenim, çağrışım, duygu, düşünce, hayal, yorum ve gözleme önem verilir. Merak öğesi önemsenmez. Hikaye okuyucuda yarım kalmışlık, bitmemişlik hissi uyandırır. Biz buna ne diyorduk? Alegorik anlatım diyorduk. Dünya edebiyatında ilk örneklerini Rus yazar Anton Çehov vermiştir. Türk edebiyatında ise Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esenler bu hikaye türünün önemli temsilcisidir. Hocam bir de hikaye türünün planı vardır. Serim, düğüm, çözüm, yani giriş, gelişme, bölüm. Serim bölümünde ne yapıyordu? Bir tanıtım yapıyordu değil mi? Ana karakterler, mekanlar, zaman hakkında bilgi veriyordu ve ana olaya giriş yapılıyordu. Düğüm bölümünde ise ana olay tam açılıyordu. Merak duygusu zirve noktasına çıkıyordu. Çözüm bölümünde ise olaylar ne oluyordu hocam? Bir sonuca, bir çözüme başvuruyordu. Bazı hikayeler bu plana uymayabiliyordu. Biz buna alegorik anlatım diyorduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sınavda 100 almanız dileğiyle.